Merhaba sevgili izleyiciler, Artvinli TV ekranlarında izleyeceğiniz Sokağın Nabzı programıyla bugün Hopa'da Tarımsal Kalkınma Kooperatifindeyiz. Yanımızda kooperatifin başkanı Harun Vayiç var. Harun Bey merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Bize öncelikle kooperatifin tarihçesinden biraz bahsedebilir misiniz?
Şimdi kooperatif Hopa Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak geçiyor ama aslen Kemalpaşa'dasınız şu anda. Kemalpaşa'da bulunuyor bizim fabrikamız. Kooperatif 1959 yılında kurulmuş. Hopa Ekiciler Kooperatifi olarak kurulmuş yanlış hatırlamıyorsam. Buradaki ilk kuruluşundaki amaç çaya ilk başlandığı zaman ruhsat verme konusunda görev yapmış. Yani üreticiler ilk çay üretimi başladığı zaman kooperatif üzerinden ruhsat verilmiş. Daha sonra işte inşaat malzemeleri vermiş üyelerine. İşte gübredir, bir sürü şeyler üyelerine bir sürü yardım olarak bulunmuş. Şimdi günümüzde de işte bir tarımsal kalkınma kooperatifi olarak bir 40-45 tonluk kapasiteli, günlük kapasiteli bir fabrikamız var elimizde. Yaş çay fabrikası var elimizde. Günlük burada şu anda kooperatif olarak üyelerimizden almış olduğumuz çayların üretimini yapıyoruz. Kooperatifin daha önceki senelerde market çalışması vardı. Yani üyelerine gıda ihtiyaçlarını karşılamak için Hopa'da ve Kemalpaşa'da iki tane büyük marketi vardı. Tabii o marketler daha sonra yok oldu. Şu anda öyle bir şey yok. Şimdi mevcut olarak yaş çay fabrikası var elimizde. Üreticilerin almış olduğu yaş çayı işlemekteyiz şu anda biz.
Peki kaç senedir yani çay işliyorsunuz, yaş çay işliyorsunuz?
Ya yanlış hatırlamıyorsam 94'ten beri bu fabrika burada. Ama bu fabrikanın kuruluşu biraz farklı. Daha önce bu Kemalpaşa'da bir oluşum olarak kurulmuş. Kemaş adı altında kurulmuş bir fabrika bu. Daha sonra işletememişler. Bunu Hopa Tarımsal Kalkınma Kooperatifi'ne 2000 yılında galiba yanlış hatırlamıyorsam 2000 yılında Hopa Tarımsal Kalkınma Kooperatifi burayı kendi bünyesine katmış. 2000 yılından sonra da işte belli dönem aralıklarla çay üretmeye çalışıyorlar. Biz yönetim olarak 2012 yılında buranın yönetimine talip olduk. Arkadaşlarla birlikte buranın yönetimine talip olduk biz. Ben 2021 yılında yönetim kurulu başkanlığı, yani yönetime seçildim. 2021 Ocak'ta yönetime seçildim. Aşağı yukarı son 2017'den beri ciddi olarak çay üretimi yapıyoruz biz burada.
Kaç kişi çalışıyor kooperatifte?
Ya her gün sayı değişiyor ama aşağı yanlış hatırlamıyorsam 30 kişi falan varız şu anda.
Gönüllü olarak da geliniyor.
Gönüllü olarak da geliniyor. Biz gönüllü kısmını genelde içeride almıyoruz, içeri almıyoruz. Sahada yeşil çay olduğu zaman gönüllü arkadaşlarımız geliyor. Sahada çalışıyorlar. Paketleme kısmına yardımcı ediyorlar. Gönüllülük temeli de var, doğrudur.
Peki büyük bir talep var Hopa çaya Türkiye genelinde. Biraz bundan bahsedebilir misiniz?
Ya ciddi bir talep var. Kooperatif olduğumuz için ciddi bir talep var bize. Yani hiç şey olarak hiç büyük bir sıkıntı çekmedik pazarlama konusunda. Çünkü belediyeler bu işe çok sahip çıktı. İzmir, özellikle İzmir Büyükşehir Belediyesi. Hiç yanlış hatırlamıyorsam senede 50 tona yakın bizden çay alıyor. 50 tona yakın kuru çay, paketli kuru çay alıyor. Bu son şey yerel seçimden sonra Sosyal Demokrat işte belediyelerin devreye girmesiyle birlikte halkın bakkalı tarzında bütün belediyelerin çalışmaları var. Bu belediyelerin bu halkın bakkallarına ciddi miktarda çay gönderiyoruz biz. İşte en son bir İstanbul Belediyesi'ne 20 ton civarında bir kuru çay gönderdik. Bursa Nilüfer Belediyesi çay alıyor bizden ciddi olarak. Eskişehir Belediyesi çay alıyor. İşte Aydın Belediyesi'nin Ege diye 15 tane marketleri var. Oraya çay gönderiyoruz. Çanakkale'de var. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yanlış hatırlamıyorsam 11-12 tane bakkal, halkın bakkalı var. Oraya gönderiyoruz. Fındıklı Belediyesi açtı şimdi. Oraya gönderiyoruz. Aydın'da Selçuk Belediyesi var, Efes Belediyesi var. Bunların hepsine, unuttuğum da vardır muhtemelen. Hepsinin bakkallarına biz buradan çay gönderiyoruz.
Peki yerelden destek nasıl?
Ya yerel olarak destek olarak şimdi bu biraz eleştiri olacak ama yani yerelden pek büyük bir destek falan göremedik biz. Yani sahiplenmiyorlar, bir türlü sahiplenmiyorlar. İşte Kemalpaşa Belediyesi biraz bir şeyler yapmaya çalışıyor. İşte en son bu İstanbul'da satmış olduğumuz çaydan bir 20 ton çay satışı konusunda destekleri oldu. O konuda yardımcı oldular. İzmir Büyükşehir Belediyesi daha çok büyük çapta. O da işte dediğim gibi belediyeleri koruma, şey pardon özür dilerim, kooperatifleri koruma gibi bir şeyleri var belediyenin. Yani insanlar yerlerinde rahat etsin, yerlerinde herkes yerlerinde yaşasın diye bu belediyeleri destekleme gibi bir projesi var. İzmir Belediyesi çok iyi yapıyor bunu. Yani yerel bütün, sadece biz değil, yerel olan bütün kooperatiflerden ürün alıyor. Bunu sosyal yardım altında vatandaşlara dağıtıyor bunu. Ama bu bölgesel olarak bu pek bir şey göremedik. İşte Kemalpaşa Belediyesi dışında herhangi bir yardımı falan olan belediye de olmadı bize. O konuda biraz sitem ediyorum aslında da. Yani burayı sahiplenmeleri gerekiyor. Kendi şey değil yani sonuçta Hopa Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak geçiyorsun. Bir tane mevcut fabrikan var elinde. Yani bu normalen işte pardon şeyi de unuttum. Ovacık Belediyesi'nin işte şeyleri var. Kooperatifleri var. İlk zaten biz bu işe Ovacık Belediyesi başladı. Ondan sonra biz işte Hopa Tarımsal Kalkınma Kooperatifi olarak Türkiye çapında bir yardım kampanyası düzenledik biz. İşte yardım kartları bastık. Bu yardım kartlarından gelen miktarlarla biz kooperatifi üretim faaliyetlerini bitirdik, aktif hale getirdik. Aşağı yukarı bu sene 5. senemiz. Çok ciddi de bir yol kat ettik. İyi gidiyoruz şu anda.
Peki sosyal medyada paylaşımları görüyoruz. Kadıköy Dayanışma Kooperatifi gibi tüketim kooperatifleri de destek veriyor size sanırım.
Şey, Zaten ürünlerimizi satarken biz marketlerde bizim ürünlerimiz yok. Biz marketlere falan hiç girmedik. Direkt üreticiden tüketiciye göndermeye çalışıyoruz. İşte İstanbul Sefaköy'de Dayanışma Kooperatifi var, Boğaziçi Kooperatifi var, Kadıköy Dayanışma Kooperatifi var. Artı aklıma gelmişken Kadıköy Belediyesi'nin 18 tane mi ne kafesi var. Halk bahçesi yani çay bahçesi diyelim. Oralara ciddi çay gönderiyoruz. İşte hopacay.org diye bir e-satış sitemiz var. Onun üzerinden çay gönderiyoruz. Yani bilmediğim, unuttuğumda kesinlikle vardır ama biz direkt kooperatifler üzerinden çay göndermeye çalışıyoruz. Direkt üreticiden tüketiciye gönderiyoruz. Marketlere falan kesinlikle hiçbir şeyimiz olmadı bizim, girişimiz olmadı.
Direkt üreticiden tüketiciye sağlıyorsunuz çayı.
Aynen öyle, üreticiden tüketici. İşte WhatsApp grubumuz var, maillerimiz var. Oraya üretici bilgilerini gönderdiğimiz zaman direkt zaten mail olarak bize düşüyor. Biz onları hazırlayıp kargoyla haftanın 2 günü, salı ve perşembe günü kargomuz var bizim. Buradan gönderiyoruz biz direkt. Yani paketleyip kargolayıp bir şekilde direkt üreticiye ulaştırıyoruz biz bunu.
Son yıllarda kooperatifleşmede önemli bir adım atıldı Türkiye'de. Özellikle CHP'li belediyelerde bir kooperatif çalışmaları başlatıldı. Yani sosyal medyadan, haberlerden izlediğimiz kadarıyla. Kooperatifleşmenin önemini anlatır mısınız bize?
Ya şimdi bu bölgede çay üretim kooperatifi olarak bir bizim Hopa Tarımsal Kalkınma Kooperatifi var. Bir de Of'ta galiba Özçay diye bir kooperatif var. Onların kapasitesi biraz daha yüksek. Onlar günlük 180 ton civarında çay işletebiliyorlar. Biz de 40-45 ton civarında çay işleyebiliyoruz. Şimdi bu zaten kooperatif daha önce de vardı. Yani Türkiye tarımın temeli kooperatiften geçiyordu. Bu ta Atatürk zamanından beri kooperatifleşmeye çok büyük önemler falan vermişti ama günümüze kadar gelene kadar kooperatifleri bir şekilde pasif hale getirdik. İster yönetimden kaynaklandığını söyleyin, ne düşünürseniz düşünün ama kooperatifler pasif hale geldi. İşte biraz önce de söylediğim gibi biz tam üretime başladığımız sene Ovacık Kooperatifi devreye girdi. İkimiz birlikte aslında bu işin öncülüğünü yaptık biz. Ondan sonra ciddi bir tüketim kooperatifi üzerine bir Türkiye çapında büyük bir çalışma var. Çok pardon. <coughs> Tüketim kooperatifi üzerine çok ciddi bir çalışma var. Bir de yerel kadınlar üzerinden kadın kooperatifleri çok aktif hale geldi şu anda. İşte Türkiye'nin her yerinde artık bu üretime başladılar ciddi ciddi. Şimdi bizim bir şey amacımız da var bizim. Şimdi bu kooperatiflerle birlikte bir araya gelip işte direkt üreticiden tüketici, yani ben çay göndereceğim. Onlar bana işte ürettikleri gıdayı gönderecekler. Buradan bu şekilde biz de üyelerimize bu gıdaları, temiz ve sağlıklı organik gıdaları üyelerimize ulaştıracağız. Şimdi bu kooperatif olarak da yani bu işe ciddi Eğilip yani içini tamamen denetleme mekanizmasını çok iyi geliştirmek lazım. Yani yönetimi seçtik, işte yönetim kurulu oluştu. Şey yok, insanların denetleme gibi bir şeyleri yok. Merakları yok. Yani kimse gelip de ben üyeyim, bu kooperatif ne yapıyor, nasıl yapıyor? Hiç kimsenin böyle denetlemeye falan niyeti falan yok gibi. İşte bu noktada biraz sıkıntı oluyor. Yani insanların kooperatife üye ise gelip bu kooperatifi denetlemesi gerekiyor. Hesap sorması gerekiyor. Biz normalen her sene bizim mali kongremiz var. Her sene biz hesabımızı çıkarıyoruz, veriyoruz ama o başka, insanların gelip burada ya ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz, nasıl yapıyorsunuz diye hesap sormaları gerekiyor. Ama insanların böyle bir şeyi yok. Niyetleri de yok, merakları da yok ama bu sıkıntı, bunu yapmak lazım. Ya bunu yaptıktan sonra kooperatifler çok daha iyi bir pozisyona gelecek. Yani şimdi bizim asas niyetimiz, şimdi Hopa'da ve Kemalpaşa'da şu anda bir fabrikamız var. Yarın niye Hopa'da bir fabrikamız olmasın? İşte ondan sonra Fındıklı'da bir kooperatif açılabilir. İşte bu şekilde çayın olduğu her yerde kooperatifleşme olursa özel sektöre şey kalmaz insanlar. Yani gebe kalmaz özel sektör. Özel sektör istediği fiyattan çay alabiliyor. Yani o noktada kesinlikle ve kesinlikle bizim sadece çayda değil, genel tarımda da bizim kooperatifleşmemiz gerekiyor. Üretim kooperatiflerin kurulması gerekiyor. Ve bunu böyle bir şekilde yapmış olduğumuz zaman tarımı desteklemiş olacağız Türkiye'de. Üretim haline geleceğiz. Zaten bir ülkenin %55'i, %60'ı tarımda geçiniyordu. Şu anda TÜİK'in verilerine baktığımız zaman %18.7'si tarımla geçiniyor bu ülkenin. Bunu bu şekilde de yaparken köy okullarını kapattık biz. Köy okullarını kapattığımız için köydeki insanları şehirlere indirdik. Şehirlere indirdiğimiz zaman kimse bağına bahçesine gitmedi. Yani bu ciddi bir aslında tarım politikasını eleştirmek gerekiyor. Burada tekrar bir tarım reformudur, yapılanmadır mıdır? Bir tarımla ilgili bizim reform yapmamız gerektiğini falan düşünüyorum ben.
Yani son dönemlerde yerelde yönetimde olan insanlar genellikle köy okullarından bahsediyorlar zaten. Eğer üretime tekrar dönülürse köy okulları açılır ve istihdam da sağlanır bu şekilde.
Ya şimdi ben doğdum büyülü buradayım, burada yaşıyorum ama bir 20 sene yakın bir büyük şehir maceram oldu benim. Yani ben çocukluğumdan beri çayla birlikte haşır neşirdim ben. Daha önce çayın içinde büyümüşüm. Çayından kazandığımız parayla üniversiteye gittim ben, üniversite okudum. Bütün kardeşlerim üniversiteye gidenler, herkes bu çay parasıyla okudu. Halen daha bu geçerli yani. Çay gerçekten bizim için çok değerli. Az yabana atılmayacak bir girdi sağlıyor buraya. Yanlış şey değilsem 1200 kişi bütün çay, 1 milyon 200 bin kişi çaydan geçimini sağlıyor. Ama şimdi burada şöyle bir sıkıntı var. İşte miras sistemiyle yapılar, çay arazileri parçalanınca insanların bir kısmı büyük şehire göç etmek zorunda kaldı. Şimdi büyük şehire göç ettikleri zaman işte senenin belli bir iki gün geliyor, çayını topluyor ve hiç fiyatına bakmadan özeldir, şudur budur bakmadan çayın gerçek değerinin altında çay satabiliyor insanlar. Bu da yanlış oluyor. Yani bunu da şey yapmak lazım. Bir dizayn getirmek lazım. Yani çayın gerçek değerinde satış olması gerektiğini falan düşünüyorum ben.
Artvin'de yerel market, kültür market.
Zengin ürün çeşitliliğiyle ve her bütçeye uygun fiyat avantajlarıyla Artvin halkının hizmetinde. Kaliteli ürünlerimiz Kültür Market güvencesiyle daima siz değerli müşterilerimize sunulmaktadır. Kültür Market, Ceyhun Yılmaz. Adres: Çarşı Mahallesi, Sabit Osman Avcı Caddesi, Kültür Sokak. Telefon 0542 331 67 84 Artvin.
Son geçtiğimiz hafta içinde Hopa'da, Kemalpaşa'da, Arhavi'de eylemler gerçekleştirildi. En son Hopa'da yapılan eylemde orantısız, yani polis orantısız bir müdahale uygulayarak gözaltı uyguladı. Çayda kotaya ve kontenjana son denildi. Bundan bahseder misiniz bu süreçten?
Ya şimdi kota devletin dekara belirlemiş olduğu kilogram miktarıdır. Kontenjan da bu belirlenen kilogram miktarının alış şeklidir, alış kısmıdır. Yani şunu şöyle söyleyeyim, mesela 10 donum çay olan bir üretici, işte devlet bu sene taban fiyatını açıkladığı zaman 600 kilo dedi. Yani dekara 600 kilo çay alacağım ben dedi. İşte 10 dönüm olduğu zaman 6 ton çay yapıyor. Şimdi ortalama çayın verimine baktığımız zaman bir dönümden aşağı yukarı ortalama 700 kilo, 800 kilo yakın çay çıkabiliyor. Şimdi devlet ben 600 kilosunu alacağım diyor. Bunun ötekini direkt özele satmak zorundasın. Zaten başka orada herhangi bir alternatif falan yok. Şimdi kontenjan işte bu tür şeyler de devreye giriyor. Şimdi Çaykur ilk başladığı zaman günlük diyor 50 kilodan alacağım ben diyor. Ertesi gün 40 kiloya iniyor. Bunu kademeli olarak indiriyor. Şimdi en son 15 kilo şu anda yanlış hatırlamıyorsam ve artık randevulu sisteme geçtiklerini falan düşünüyorum. Şimdi günde 10 dönüm çay olan 150 ton, 150 kilo çay toplayacak. 150 kilo çay toplayıp devlet sadece bunun 150 kilosunu alacak. Şimdi insanlar da çay bahçesine girmiş olduğu zaman daha fazla topluyorlar. Daha fazla topladıkları zaman elindeki çayı da ister istemez özel sektöre vermek zorunda kalıyorlar. Vermesin diyeceksin ama çayı en fazla bir akşam saklayabilirsin. Yani çayın saklanması için hava şartları çok önemli. Sıcak olduğu zaman zaten çay sakladığı yerde suyunu kaybediyor. Çay değerini yani kilo olarak değerini kaybediyor. Şimdi burada kota ve kontenjan dediğimiz zaman şimdi devlet kapasitesinin altında çay alıyorsa burada sıkıntı var demektir. Yani normal tam kapasite üretim yapmayıp çay almıyorsa, işte bunu insanlara özel sektöre çay vermesini sağlıyorsa burada büyük bir sıkıntı var demektir. Diğer türlü de şimdi devlet çay fiyatı açıkladığı zaman açıklanan kişi, kurum neyse özel sektöre de bu kıstası getirmesi gerekiyor. Hiçbir özel sektörde bu fiyatın altında çay almıyor demesi gerekiyor. Almayacak demesi gerekiyor. Şimdi özel sektör ürettiğimiz çayın, yani çay şey o Türkiye olarak ürettiğimiz çayın Yarısını devlet üretiyor, yarısını özel sektör üretiyor. Yanlış hatırlamıyorsam 2000 yılın verileri 732 bin ton civarında yaş çay alınmış. Bunun %50'sini devlet işlemiş, %50'sini özel sektör işlemiş. Şimdi devlet özel sektöre diyecek ki bu fiyattan aşağı çay almayacaksın ve üreticiye de bu ödemeyi garanti altına alması gerekiyor. O zaman çayın kim aldığı çok önemli değil yani aslında devlet de alabilir, üretici özele de satabilir ama işte özel sektör burada şey yapmıyor. İstediği fiyata çay alıyor. En son 2.800'e falan çay aldı burada. Şimdi 3 devlet 3.87 fiyat açıkladı. 2.800'e çay satıyorsun. Ciddi bir şey kaybı var burada. Bir de özel sektör dediğimiz gibi daha önce çok kişi dolandırdılar bunda. Üreticilerin çay aldılar, çay paralarını vermediler. İnsanlar bu noktada da özel sektörden çok korkuyor. Şimdi şey olarak baktığım zaman geleceksin, 2 gün çay toplayacaksın. Elindeki topladığın çayın bir kısmını devlet alacak, bir kısmını özel sektöre vereceksin. Özel sektör ne fiyat verirse vereceksin. Şimdi insanlarda da biraz sıkıntı var bu konuda. Yani herkes çaya girdiği zaman bir haftaya, 3 güne, 5 güne çayı bitirmenin peşine koşuyor. Böyle de yaptığın zaman kapasite yok. Yani şimdi bizim sonuçta burada 40 tonluk bir kapasitemiz var. En fazla alsan alsan günlük 45 ton, 50 ton çay alabilirsin. Diğer türlü de ertesi gün 40 tonu, 45 tonu işte 30 tona, 35 tona çekmen gerekiyor. Yani ister istemez biz de şey uygulamak zorunda kalıyoruz. Randevulu sisteme geç. Yani biz üretici çay verecekse bize arıyoruz. Yani telefon açıyor. Yarın bu kadar çay getiririz. Biz de ona göre plan yapmak zorunda kalıyoruz. Şimdi diğer türlü her türlü şeye baktığımız zaman çay mesela 30 güne toplansa bu böyle bir sıkıntı yaşamayacağımızı falan düşünüyorum da işte üreticilerin de biraz da sabırsızlıkları. Yani bir an önce çaya girecek. Ha şeyden gözden kaçırdık, işçi sıkıntısı var. Toplama işçi sıkıntısı var. Pandemiden önce burada Gürcü işçiler çalışıyorlardı. İşte burada ilk çay Kemalpaşa'da başlar. Ondan sonra kademeli olarak Hopa, Ahra ve o tarafa doğru gidiyor. Gürcüler geliyor burada çalışıyor. Ondan sonra diyor ki ben 5 gün sonra Rize'ye randevum var. Rize'ye gideceğim falan diyor. İnsanlar da 5 günde çayı bitirmek zorunda kalıyor. Devlet bunun çok cüzi bir miktarını aldığı zaman o tekinde insanlar özel sektöre veriyor. Esas sıkıntı yani özel sektörün fiyatını kesin ve kesinlikle belirleyip ve üretim almış olduğu yaş çayın ödeme garantisini verdiğimiz zaman bir sıkıntı yaşayacağımızı falan düşünmüyorum. Ya da Çaykur'un kapasitesini artırması gerekiyor.
En büyük mesele kapasite meselesi.
Ya şimdi kapasite meselesi de şimdi normalen çay ürettiğiniz zaman bir ay en az bir ay bu fabrikanın çalışması gerekiyor. Bir ay içerisinde ham madde bulmamız gerekiyor. Şimdi almış olduğunuz kapasite belli, almış olduğunuz çay miktarı yüksek olunca olmuyor. Çayda bozuluyor yani ister istemez çürüme oluyor, bozulma oluyor çayda da. Yani bu üretim periyodunu, toplama periyodunu bir aya en az bir aya falan çıkardığımız zaman devlet de kendi şeyini aldığı zaman özel sektörde o zaman belki biraz da insafa gelir, <laughs> imana gelir ama onların da sonuçta kapitalist bir ülkede yaşıyoruz. Onları da bunun yapacaklarını zannetmiyorum ama bunun bir şekilde devletin baskı yapması gerektiğini falan düşünüyorum.
Peki kooperatif olarak nasıl bir fiyat uygulaması yapıyorsunuz?
Ya biz Devlet fiyatı altında çay almadık hiç. Geçen sene biraz da devlet fiyatının üstünde çay fiyatı verdik biz. Devlet geçen sene 3.27 idi. Biz 3,5'tan alalım dedik ama bunun karşılığını göremedik biz. Yani insanların aklına başka şey geldi. Başka şeyler düşündüler. Bu sene de biz devlet fiyatının altında çay almıyoruz. Devletin belirlemiş olduğu fiyattan çay alıyoruz. Üretici de istediği zaman gelip vermiş olduğu çay karşılığında kuru çay da alabilir burada. Yani orada bir sıkıntı yaşamadık. Devlet fiyatıyla alıyoruz biz çayımızı. Devletin belirlemiş olduğu fiyattan alıyoruz biz.
Bundan sonra kooperatif olarak çalışmalarınız nasıl gidecek? Sizin bir kapasite arttırma çalışmanız olacak mı?
Ya bizim kapasite artırmamız gerekiyor. Biz şimdi 2012 yılında aldıktan sonra ciddi bir borç batağıyla devraldık bu anda. Şu anda bayağı bir mesafe kat ettik ama şey yapamıyoruz şu anda. Fabrikaya bakım yapamıyoruz. Bizim bu sene içerisinde, bu senenin sonunda fabrikaya ciddi bizim kapasite artırmamız gerekiyor. En azından bir 50 tona, önce bir 50 tonluk bir fırın, sonra bir dahaki sene 100 tona belki çıkarabiliriz diye uğraşıyoruz. İşte depoya ihtiyacımız var. Depo yapmamız lazım. Bizim de bu çapta elimizden geldiği hem kapasite artırım hem depolama çalışması. İşte üreticiden tüketiciye market gibi bir isteğimiz var tekrar. Onu da hayata geçirdiğimiz zaman büyük bir yol kat edeceğimizi düşünüyorum.
Çok teşekkür ediyoruz Harun Bey.
Ben teşekkür ederim. Sağ olasınız.